Neyse Kenix. Gel yeni makinemi tanıtayım sana. U- uzaya atıcı. Lan bu sıçtığım yine ne yaptı ya? Rimbo dediğin şey bu mu? Evet bu. O zaman ilk ben gidiyorum. Teknem de gitti. Gel ikimiz de gidelim de hesabı. Ee, lan, lan biz neredeyiz Kenix? Lan ben ne bileyim. Senin özel... Lan bıçak sesleri geliyor. Ne oluyor? Lan ben ne bileyim. Bir dakika, aramızdan bir kişi eksik. Kim eksik lan? Gene sen açık şey misin? Evet ben açık yeşilim. D S abi sen beyazsın değil mi? Evet. Lan! Turuncunun arkasında bıçak var, haberiniz olsun.